Duan kabul olmuyor mu? Belki reddedilmiyor, daha hayırlısına çevriliyordur. Önce niyet. Ameller niyetlere göredir. İhlas olmadan dua zayıflar. Helallokma. Haram kazanç kalbi perdeleyebilir. Kul hakkı. Birinin ahı üzerindeyken dil dua eder ama kalp kilitli kalır. Acelecilik. Dua ettim olmadı demek kabulün önüne set çeker. Günahta ısrar ve sıla-i rahimi koparmak da duayı zayıflatır. Unutma, duanın üç cevabı vardır. Hemen verilir, ertelenir ya da bir bela senden uzaklaştırılır. Öyleyse bugün helalleş, helal kazan, günahtan uzak dur, sabırla ısrar et. Belki istediğin değil, ihtiyacın olan veriliyordur. Diyelim, Rabbim, hayırlı olanı nasip eyle. Amin.